Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 21 Ağustos 2024 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere şans topu sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda zaten tarih numaralarımızı görüyorsunuz. 6, 9, 28, 33, 34 artı sayımız da 4. Eğer bu çekilişte 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5, 5 artı 1 bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli baktığımızda 8 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu çekilişte 0 artı 1 ve 1 artı 1 bildiyseniz 18 lira, 2 artı 1 bilenler 38 lira, 3 bilenler 29 lira, 3 artı 1 bilenler 93 lira, 4 bilenler 187 lira, 4 artı 1 bilenler 1678 lira, 5 bilenler 12.498 lira, 5 artı 1 bilenler kaç para kazandı? Tabii ki 3,5 milyon ama kimse bilemediği için bir sonraki çekilişi devretti. Bu akşam saat 21.30'da tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları sizlere izah etmeye çalışacağız. Şans topu oyunu biliyorsunuz 1'den 34'e kadar 5 tane, 1'den 14'e kadar da bir tane sayı olduğu sayı olarak bir şans oyunudur ve istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz makineye vesaire. Bu videomuzda 21 Ağustos 2024 Çarşamba'nın şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.